Raşit Hocam. Soru şöyle. Selamun Aleyküm. Ve Kur'an-ı Kerim son şeriat kitabıdır ve onda asla bir değişiklik yoktur demişsiniz. Yani Mirza Gulam Ahmet Bey'in eserleri kutsal kitap değil midir?
Efendim, Kur'an-ı Kerim son şeriattir. Kur'an-ı Kerim Allah-u Teala tarafından gönderilen, şeriat olarak, olarak gönderilen son şeriattir ve on kıyamete kadar o geçerlidir. Onun için Kur'an-ı Kerim geldikten sonra diğer ne yazıldıysa Kur'an-ı Kerim'e hizmet etmek içindir ve aynı Vaadlen Mesih Aleyhisselam Hazreti Mirza Gulam Ahmed Kadiyani'nin kitaplarında hükmü de aynıdır. Yani o, o kitaplar Kur'an-ı Kerim'e hizmet edilmek etmek gayesiyle yazılmıştır. Ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem zamanında İslam ne ise o İslam'ı açıklamak için Vaadlen Mesih Hazreti Mirza Gulam Ahmed Kadiyani Aleyhisselatü Vesselam'a Allah-u Teala bilgi verdi ve o bilgi ışığında Kur'an'a hizmet etmek için eserleri kaleme alındı. Ahmediyet yeni bir din değildir. Ahmediyet yeni bir şeriate inanan bir kitle değildir. Tersine Ahmediyet Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem zamanındaki İslam'ın ta kendisidir. Bir zerre kadar farkı yoktur. Eserler onlar Allah-u Teala çünkü Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem önceden müjdelemişti. Ki Allah vaadlen Mesih aleyhisselam geldiği zaman aslahullahu fi leyletin, onu bir gece içinde bilgilendirecektir ve buna benzer diğer hadislerde var. Vaadlen Mesih aleyhisselam Allah-u Teala bilgilendirdi ve o bu çağının ihtiyaçlarına uygun olarak Kur'an-ı Kerim'e hizmet etmek için ne gerekiyorduysa onu o eserlerde kaleme aldı efendim. Kitaplarını Vaadlen Mesih Aleyhisselam Hazreti Mirza Gulam Ahmed Kadiyani'nin kitaplarının hükmü budur efendim.
Evet hocam, teşekkürler, sağ olun.